Merhabalar, ben Çiğdem Güvençam, E K M Akademi nokta com web sitesi eğitmenlerinden bir tanesiyim ve işim kurumsal gelişim eğitimlerini vermek. Bugün sizlere A S dokuz bin yüz nedir ve bunlarla ilgili neler yapılması gerekiyor konularını vermeye çalışacağım. A S dokuz bin yüz havacılık kalite yönetim sistemi olup havacılık sektörüyle ilgilenen ana sektörler ve yan sanayilerin alması gereken belgelerden bir tanesidir. A S dokuz bin yüz standardının içerisinde, e, on maddeden oluşmaktadır bu standart öncelikle. Dördüncü maddesi A S dokuz bin yüz standardının genel kapsamını belirlemekte ve kuruluşun bağlamı kısmı bulunmaktadır. Beşinci maddede ise üst yönetimin taahhüdü ve üst yönetimin A S dokuz bin yüz belgesiyle ilgili neler yapmasını gerektiğini anlatan görev tanımlarının bulunması ve bir A S dokuz bin yüz kalite yönetim sistemi ile ilgili kalite politikası yayınlanması ve bu taahhütlerin de hem müşteriler hem de tedarikçiler tarafından biliniyor olmasını sağlamak durumundadır. Ayrıca acil durumlar ve bunlarla ilgili müdahalelerin nasıl yapılacağı ile ilgili bir acil durum müdahale planı hazırlanması, aynı zamanda risk analizi yapılması gerekmektedir. Risk analizi altıncı maddede yer almakta olup bununla ilgili risk analizi yöntemlerinden bir ya da birkaçını kullanarak süreçleri belirleyip bu süreçlerin riskleri nelerdir, alınması gereken önlemler nelerdir, aynı zamanda risk tamamlandıktan sonra kalan risk nedir ve bunlarla ilgili üst yönetimin neler yapması ya da bölüm sorumlularının neler yapması gerektiği ile ilgili kısımlar bulunmaktadır. Sekizinci madde e, operasyon maddesi olup bu maddenin içerisinde satın alma, pazarlama, üretim gibi kısımlar bulunmakta ve müşteri memnuniyeti kısımları bulunmaktadır. E, ve bunlarla ilgili operasyonda neler yapılması gerekiyor, nasıl tedbirlerin alınması gerekiyor ve sistemin sürekli iyileştirilmesini sağlaması için kullanılması gereken dokümanlar nelerdir ve bu dokümanların oluşum sıralarını nasıl kullanılması gerektiğini anlatan kısımdır sekizinci madde. Aynı zamanda sekizinci maddenin içerisinde sahte parçanın önlenmesi ve konfigürasyon yönetimi kısımları bulunmaktadır ki A S dokuz bin yüzün en önemli maddelerinden bir tanesidir. Sahte parçanın önlenmesi, havacılık sektörüne giren tüm parçaların yan sanayi ve ana tedarikçilerde dahil olmak üzere e, sahte parça olmaması için yapılacak olan işlemlerin anlatıldığı kısımdır. Diğer bir maddemiz, dokuzuncu maddemiz ise sürekli iyileştirme maddesi olup bununla ilgili iç tetkikler, uygunsuz ürünlerin tanımları, aynı zamanda bunların nasıl giderileceği ve düzeltici faaliyetlerin neler yapılması gerektiği kısımlarını göstermektedir.
Örneğin bize gelen bir ham malzemede ya da ham maddede bir eksiklik olduğu zaman ya da bir sıkıntı olduğu zaman müşteriyle nasıl iletişim kurulması gerekmekte ve bununla ilgili yapılması gereken kısımların anlatıldığı kısım olarak geçmektedir dokuzuncu madde. onuncu madde ise performans yönetimi olup performans yönetiminin içerisinde A S dokuz bin yüz belgesi alan ve sürekliliğini sağlayan tüm kuruluşların bu sistemle ilgili performansının değerlendirilebileceği, aynı zamanda e, düzeltici faaliyet sayılarının alındığı, veri analizlerinin yapıldığı, uygunsuz ürünlerin ortaya çıkartıldığı, yani kendi kendimizi denetleyebildiğimiz ve kendi durumumuzu gözlemleyebildiğimiz kısımdır onuncu madde ve performans değerlendirme maddesi. Evet, E K M akademi nokta com web sitesi üzerinden kurumsal gelişim eğitimlerinden A S dokuz bin yüz eğitimini aldığınızda size bir sertifika verilecek. Tabii sınavı geçtiğiniz takdirde bir sertifika verilecek. Bu sertifika ile kariyerinizi geliştirme imkanı yakalayabilirsiniz. Yönetim danışmanı olabilirsiniz. Kamu ve özel sektörlerinde çalışma imkanı yakalayabilirsiniz. Danışmanlık merkezinizi açabilirsiniz gibi faydaları olmaktadır. Sertifika çok çok önemli olup aynı zamanda eğitimin içeriği ve doğru bilgilendirme ile doğru eğitimin alınması ise size daha büyük avantajlar katacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.